Düşünsenize, bir imparatorluk gücünün mutlak zirvesindeyken efsanevi liderini aniden kaybediyor. Peki sonra ne olur? Tarihin en kudretli devletlerinden biri en parlak çağının hemen ardından nasıl bir yola girer? İşte bugün tam da bu kritik anı mercek altına alıyoruz.
Yıl bin beş yüz altmış altı. Osmanlı İmparatorluğu kelimenin tam anlamıyla dünyanın süper gücü. Ama bir sorun var. O devasa imparatorluğu tek başına bir arada tutan adam Kanuni Sultan Süleyman artık yok. Ve herkesin aklında aynı soru. Kanuni gibi bir devin yerini kim doldurabilir ki?
Ve bu soru hiç de yersiz değil çünkü ortada devasa sınırlar, onlarca farklı millet ve tabii ki hiç durmayan saray entrikaları var. Bütün bu denklemin ortasında imparatorluğun geleceği gerçekten de pamuk ipliğine bağlı. Atılacak tek bir yanlış adım her şeyi yerle bir edebilir.
İşte tam bu kaosun ortasında bir adam öne çıkıyor. İmparatorluğun dağılmasını önlenmekle görevlendirilen o isim Sokullu Mehmet Paşa. Kendisi Kanuni'nin son sadrazamıydı ve şimdi ondan sonraki iki padişah döneminde de devleti fiilen o yönetecekti.
Sokullu'nun hikayesini daha da ilginç kılan bir detay var. Kendisi bir devşirme. Yani çocukken ailesinden alınıp sarayda yetiştirilmiş ve sadece zekası ve yeteneği sayesinde basamakları bir bir tırmanarak imparatorluğun en tepesine, sadrazamlığa ulaşmış. Bu bile tek başına onun ne kadar sıra dışı bir kişilik olduğunun kanıtı.
Peki bu muazzam gücü devralan Sokullu ne yapıyor? İlk iş olarak gözünü imparatorluğun can damarı olan Akdeniz'e dikiyor. Hedefi net, denizlerdeki Osmanlı hakimiyetini kesin ve tartışmasız hale getirmek.
Ve hiç vakit kaybetmiyor, hemen harekete geçiyor. Önce bin beş yüz altmış sekizde stratejik Sakız Adası'nı Cenevizlilerden alıyor. Ardından çok daha büyük ve önemli bir hedef olan Kıbrıs'ı bin beş yüz yetmiş birde Venediklilerden fethediyor.
Peki ama neden Kıbrıs bu kadar önemliydi? Mesele sadece toprak kazanmak değil. Birincisi, ada tam bir korsan yatağı ve Osmanlı'nın ticaret yollarını tehdit ediyor. İkincisi, imparatorluğun en zengin eyaletlerinden Mısır'a giden deniz yolu Kıbrıs'tan geçiyor. Ve son olarak Kıbrıs'ın alınmasıyla Doğu Akdeniz artık tam anlamıyla bir Osmanlı gölü haline geliyordu.
Ama bilirsiniz, tarihte her büyük gücün yükselişi bir karşı tepkiyi de beraberinde getirir. Osmanlı, Akdeniz'de gücünün zirvesine ulaşırken Avrupa'da alarm zilleri çalmaya başlamıştı ve imparatorluk belki de tarihinin en beklenmedik yenilgilerinden birini tatmak üzereydi.
Kıbrıs'ın fethi, Venedik ve Papalık için bardağı taşıran son damla oldu. Papa'nın önderliğinde İspanya, Venedik ve diğer Hristiyan devletler bir araya gelerek dev bir Haçlı donanması oluşturdular. Amaçları Osmanlı'ya unutamayacağı bir ders vermekti.
Ve verdiler de. İnebahtı Körfezi'nde yapılan savaş Osmanlı için tam bir felaketle sonuçlandı. Devasa Osmanlı donanması Haçlı kuvvetleri tarafından neredeyse tamamen yakılıp yok edildi. Bu yenilgi neden bu kadar önemli biliyor musunuz? Çünkü bu Osmanlı'nın tarihindeki ilk büyük deniz yenilgisiydi. Ama daha da önemlisi Avrupa'nın zihnindeki o yenilmez Osmanlı efsanesini ilk kez bu kadar derinden sarsmasıydı. Psikolojik etkisi askeri etkisinden bile büyüktü. Peki her şey bitti mi? Avrupa zafer kutlamaları yaparken Osmanlı pes mi etti? Kesinlikle hayır. Hatta tam tersi. İşte burası Sokullu'nun dehasının ve Osmanlı Devleti'nin o akıl almaz gücünün gerçekten ortaya çıktığı yer. Yenilginin haberi İstanbul'a ulaştığında Sokullu'nun Venedik elçisine verdiği cevap tarihe geçiyor. Siz bizim donanmamızı yakmakla sakalımızı tıraş ettiniz. Unutmayın, kesilen sakal daha gür çıkar. Bu sadece bir meydan okuma değil, aynı zamanda imparatorluğun kendine olan sarsılmaz güveninin bir ilanıydı.
Ve bu lafta kalmıyor. İmparatorluk inanılmaz bir seferberlikle bir yıldan bile kısa bir sürede yanan donanmanın yerine eskisinden daha büyük ve daha güçlü yepyeni bir donanmayı denize indiriyor. Bu, o dönemin şartlarında gerçekten akıl almaz bir endüstriyel başarı.
Peki bu yepyeni donanma ne işe yarıyor? Hemen sonuçlarını gösteriyor. bin beş yüz yetmiş dörtte İspanyolların elindeki Tunus geri alınıyor. bin beş yüz yetmiş yedide ise Portekiz'e karşı kazanılan zaferle Fas Osmanlı himayesine giriyor. Yani İnebahtı'nın hesabı Akdeniz'in farklı köşelerinde misliyle soruluyor.
Ama Sokullu'yu büyük yapan şey sadece günü kurtaran bir kriz yöneticisi olması değildi. O, aynı zamanda imparatorluğun geleceğini, yani on yıllar hatta yüzyıllar sonrasını düşünen bir vizyonerdi. Bakın, aklında iki devasa proje vardı. Biri Don ve Volga nehirlerini birleştirip Karadeniz'i Hazar'a bağlamak. Amaç Rusların güneye inmesini engellemek ve Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurmak. Diğeri ise Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayacak olan Süveyş Kanalı. Hedef Portekiz'in Hint Okyanusu'ndaki gücünü kırıp baharat yolunu yeniden canlandırmak. Bu projeler zamanlarının o kadar ilerisindeydi ki hayata geçirilemedi. Ama bu bile Sokullu'nun nasıl bir zihin yapısına sahip olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor.
Ama her parlak devir gibi Sokullu'nun devri de bir gün sona erecekti ve onun sahneden çekilmesi sadece bir devlet adamının ölümü değil, bir imparatorluğun kaderindeki en keskin dönemeçlerden biri olacaktı.
Tarihçiler Sokullu'dan sonraki dönemi tek bir isimle tanımlıyor, duraklama dönemi. Yani imparatorluğun o durdurulamaz yükseliş ivmesinin artık sona erdiği ve yerini daha durağan bir sürece bıraktığı bir çağ.
Ve işte o dönemi başlatan, o keskin çizginin çekildiği tarih tam olarak bu. bin beş yüz yetmiş dokuz, Sokullu Mehmet Paşa'nın bir suikast sonucu öldürüldüğü yıl.
Yani aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti şu. Sokullu, Osmanlı'nın o muhteşem yükseliş döneminin son büyük mimarıydı. Onun varlığı Imparatorluğu bir arada tutan ve ileriye taşıyan son büyük enerjiydi. Ve onun ölümüyle birlikte bir devir tamamen kapandı ve bambaşka bir devir başladı.
Peki, tüm bunların ışığında size şu soruyu sormak istiyorum. Sizce Sokullu, kaçınılmaz olan çöküşü sadece bir süreliğine erteleyen dahi bir devlet adamı mıydı? Yoksa eğer yaşasaydı, İmparatorluğu o duraklama döneminden kurtarabilecek son büyük şans mıydı? Cevap ne olursa olsun şu bir gerçek. Sokullu Mehmet Paşa, İmparatorluğun en kritik yol ayrımında duran dev bir figürdü.